Şöyle bir soru var hocam. Haram işleyene selam verilir mi? Örneğin namahreme bakan veya sigara içen birisine.
Evet verilir. Salam kime verilmez arkadaşlar? Kafire verilmez. Müslüman madem İslam dairesindedir ona salam verilir.
Soruda şeyi soruyor hocam. O anda, yani sigara içtiği anda veya kadına baktığı anda.
Olsun. Olsun. Salam verilir. Müslümana genel olarak salam verilir. Çünkü o haram onu dinden çıkartmıyor. Zina yapana da salam verilir. İçki içene de salam verilir. Madem dinden çıkmamış bu büyük günah işliyor. Büyük masiyet işliyor. Bunun bir mahsuru yoktur. Ama adam suç üzerinde salam verilir mi? Şimdi bu suçtan suç belli farklıdır. Yani adam sigara içiyorsa adama salam verme. Sen sigara içiyorsun. Yani bu ancak sen yani peygamber olacaksın. Yani peygamberin vekili gibi çok büyük bir alim, Şeyhülislam olacaksın. Adam da şuurludur. Zaten şuurlu olsa sigara içmez. Ben sigara içerken niye Şeyhülislam bana salam vermedi? Demek ki ben bir kabahat işlemişim. O zaman kabahatım nedir? Araştırır. O ona bir vesile olur sigarayı bırakmadan. Ama bir günde biz salam vermesek ne yazar? Adam diğer daha iyidir ya bu vermedi bana salam. Şimdi gelir çene çalar diğer sigara migara koksu moksu rahatsız eder beni. Ama sen salam vereceksin ona. Nedir? Salam verirsin. Belki o salamın kalbine bir yumuşak olur. Adam seni dinler. Vesaire. Adam ne diyor? Harama bakıyor. Kadınlara bakıyor. Sen ona bir salam verdin. En azından Allah'a hatırlatırsın onu. Allah'ın salamı üzerine olsun. Allah'ı unutma. Anlatabildim mi? Ama bir tane mugallaz bir günah üzerindedir. Adam oturup içki içirir. Yen zine üzerinde adamı yakaladın. Buna salam verilmez tabi. Allah'ın salamı senin üzerine olsun. Allah sana hidayet versin dersin. Evet. Ama genel Müslümana salam verilir ne kadar İslam dairesinden çıkmamış. Evet.
Üçüncü soru hocam. Çamaşır suyuna alkol veya alkol katkılı ilaç katılsa onunla namaz kılınır mı?
Anlamadım soruyu yani. Çamaşır suyuna?
Çamaşır suyuna alkol katılmış. O çamaşır suyuyla da elbise yıkanıyor. Elbiseye sirayet ediyordur diye. O elbiseyle namaz kılınır.
Yani böyle bir şey var mı önceden?
Gelsin.
Böyle bir şey ben bilmiyorum ama.
Yani çamaşır suyu, yani sen çamaşırın yakarken deterjanlar var. Bunlarda alkol yoktur. Ama eğer alkol var ise bunlarda, alkol var ise bunlarda, o alkol ne için koyulmuş? Olabilir adam ispirto koymuş bir izi götürsün diye. Bunda bir mahsur yoktur. Ondan sonra suyla temizlenip çıkıyor. Çünkü alkolün aslı dedik nedir? Hamirdir. Hamir kendisi haramdır ama necis mi necis değil, ümmet bunun üzerine ihtilaf etmiş. Alkol hamrın özüdür. Anlatabildim? Yani hamir necis ise alkol da bütün alkoller necis olur. O değse onuyla namaz kılınmaz. Burada alimler ihtilaf etmişler dört mezhebin arasında. İhtilafları da delillerden dolayı tam nas yoktur burada. Ama nas olduğu icma nedir? Alkol, hamir içmesi haramdır. Ama hamir kendisi necistir, racih olan değil. Racih olan necis değil. Çünkü ashabalarda delil var. Eskiden böyle deriden şeyler vardı. Tuluk gibi içine içki koyardılar. Onları döktüler, ondan sonra onu suda kullandılar. Yıkadılar, suda kullandılar. Eğer necis olsaydı atın derdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani böyle şerbeler çamurdan bunları küp gibi bunların içine hamir vardır, içki vardır. Döktüler. Medine'nin sokakları böyle oldu, göl oldu, ark oldu, akıyor hamir hamirden. Hel inteheytum? Bittiniz mi? İnteheyne ya Rabbena. Bittik. Tartışma yoktur sahabede. Ama Resulullah demedi bunları kırın. Kapılarınızı kırın, şeylerinizi atın demedi. Onun için hamir necis değil. Eğer o çamaşır suyuna ispirto koysan, yani ona benzer meseleleri koysan bir mahsuru yoktur. Ondan dolayı o elbiseyle namaz kılabilirsin. Bir de buradan ne çıkıyor? Kullandığımız parfümler. Onda da alkol var. Kolonyadır. Kullandığımız sıkma parfümler. Avrupalı şişelerde bunları kullanabiliriz. Racih olan alimler diyorlar. Alkol nedir? Necis olmadığı için kullanabiliriz. Ve kullanması caizdir. Ama bir tane ben ihtiyatan kullanmıyorum. İhtiyatan kullanmıyorum. Kullanmayabilirsin. Bu takva babındandır. Yani güzeldir. Ama her çeşit kullanmasın. Ben kullanmıyorum diye burada cahilliktir. Çünkü alimler burada cevaz vermiştir. Evet.
Bu daha önce de sorulmuştu ama sürekli soruluyor hocam. Bu içki satılan yerden alışveriş yapmak doğru mudur diye.
Şimdi içkili dükkanlardan alışveriş yapmak bir Müslümana yakışmaz. Uzak duracağız. Mecburiyette yapacağız. O da içki azınlıktadır. Mesela sen tekel dedikleri bir şey var. Gidiyorsun tam içki dükkanıdır. Oradan alman senin hiç uygun değil. Yerine göre haramdır. Neden? Çünkü onun önünde sadece içki alan durar. Yanında sigara satarlar. Bazen de ne satarlar tekellerde? Spirto satarlar. Mesela. Ama genelde içki satarlar. Rakı satarlar vesaire. Buradan almak caiz değil, haramdır. Ama süpermarketler var bugün de. Dev süpermarketler. Hipermarket diyorlar onlara, değil mi? Hipermarketlerde mesela Carrefour'dur vesaire bunlar gibi. Bunlarda ne var? Bir bölüm var içki. Yani 10 bölüm var ise bir bölüm içkidir. Buradan alışveriş yapmanın bir mahsuru yoktur. Neden? Eğer ucuzuysa, daha faydalıysa, toptanıysa buradan almanın bir faydası, bir zararı yoktur, alınabilir. Ama almamak daha evledir. Ama haramdır diyemeyiz. Anlatabildik? Almamak daha evledir. Bir Müslümana yakışmaz. Ama mecbur isen, alternatifi yok ise alabilirsin. Ama var ise almaman daha evledir. Evet. İçki haramdır. Satışı haramdır, alışı haramdır, uğraştıranı haramdır, yapanı haramdır. Hepsi günaha, azabına katılır. 10 tane içkiden katılır. Çünkü içki çok kötü bir şeydir İslamiyet'te. Ummul habâis. Bütün kötülerin anasıdır. Onun için içkiden uzak duracağız. Allah Subhanahu Teala ayette diyor feçtenibuh, içtinab edin onu. İçtinab nedir? Uzak durun ondan. Demiyor mesela bir tane sen dersin mesela oğluna kardeşim, oğlum filanla konuşma. Anlatabildim? O zaman gelirsin bakarsın oğlun bir yerde oturmuş, o da oturmuş ama oğlun onunla konuşmuyorsa sen onu suçlamazsın. Sen dedin konuşma, ben de konuşmuyorum ama adam geldi oturdu burada. Burada suçu yok. Ama dersen o adamdan uzak dur. Anlamı geldi o adamın olduğu yerde olma.
Yani içtine budur işte. Allah Teala diyor içkinin olduğu yerde olma. Onun için bir tane bir masada içki içiyorsa o masada oturman haramdır. Allah dedi uzak dur. Sen oturdun masada velev ki içmiyorsun sen. Uzak duracaksın. Onun için alimler diyorlar içkiden satıldığı yerden de uzak durmak daha evledir. Detayı da nedir biz dedik? Eğer sırf içki satan dükkanıysa bu caiz değil. Ama büyük dükkanların içinde içki kaybolmuşsa zarurette alınabilir inşallah. Evet ama elhamdülillah bugün de o zaruret de pek fazla sayılmaz. Çünkü her şeyin alternatifi var. Çok büyük marketler de var. Hipermarketler. Onlarda içki de yoktur bile. Elhamdülillah. Ama bazen de insan kendine, nefsine yiliniyor. Gidip bu türlü içki yerlerinde işte bunlarda marka var. İnsanlar deseler filan yere gitti. Tabi o niyetine göre muhasebe olur. Evet. Zaruret nedir? Alternatifin yoktur. Ucuzdur. Paran yoktur. Oradan alım, tasarruf edim. Evet bunlar zarurettir. Onun haricinde ince hesap Allah daha hesabını bilir. Ona hesap vermek de çok incedir. O terazi de miskal-i zerreyi tartar. Evet.
Beşinci soru hocam. Alkolsüz bira caiz midir?
Evet. Alkolsüz bira caiz midir? Caizdir. Bira nedir? Arpa suyudur. Arpa suyudur. Niye haramdır? Çünkü alkol oluyor içinde, insanın sarhoş ediyor. Sarhoş edenin bir varili sarhoş ediyorsa bir damlası haramdır. Kaide budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çoxu diyor, Resulullah hadiste diyor, çoxu sarhoş ediyorsa azı haramdır. Bitti. Alkolsüz bileri çok iç, 10 tane şişe iç, sarhoş etmiyorsa o zaman halaldır. Ki etmiyor çünkü alkol yoktur içinde. Ama bunun adı yanlıştır. Alkolsüz bire demek yanlıştır. Bire dedim, içki demektir. Onun için alkolsüz bire yerine arpa suyu diyeceksin. Şarab-ı şair. Arpa suyu içmek halaldır. Eğer alkola dönüşmemişse nedir bu? Bir mahsuru yoktur. Bizim Türkiye'de ne var? Eyüp boza mı? Buza.
Boza.
Boza. Boza alkola dönüşüyor mu?
Dönüşüyor. Kaldığında dönüşüyor.
He. Boza 3 gün kalsa alkollaşıyor. İçmesi haramdır.
Birçok mezhep bozayı haram etmiş. Ama Ebu Hanife mezhebinde, İmam Ebu Hanife'nin mezhebinde Hanefiler boza 3 günden önce bir mahsur yoktur. Doğrusu da budur. Ama diğerleri niye haram etmişler? Çünkü bu 3 günü denk tutmak zordur diyorlar. Çünkü farkına varmıyor insan. Kalıyor elinde. 3 günden sonra alkolleşiyor. Kendi kendinden kaynıyor, ekşileşiyor, alkolleşiyor. Onda ne oluyor? Bu sefer insanı sarhoş ediyor. Onun için dikkat edeceksiniz. Bozanı içerken 2, 2,5'u geçti terk ele onu. Dök geçsin. Onun için bire alkolsüz ise evet buna arpa suyu deriz, içeriz. Tadı da güzeldir. Eskiden doktorlara giderdin, böbreğin ağrıyor. Doktorlar tabi hepsi şeydir. Kafaları layık. Sana derdi git bol bol bire iç. Halbuki Allah Teala diyor sana şifa sudan, her şeyden şifa yarattım sudan. O zaman bol bol su iç ya. Temiz su iç, bol iç. Ama adam diyor bire iç. Bire nedir? Bire arpa suyudur. Arpada da subhanallah bir meziyet var. İdrarı söker. Yani kandaki suyu kandan ayırır. Böbreği aktifleştirir arpa. Şimdi siz arpayı alın, dartma makinesinde dartın onu, toz haline getirin, kaynatın onu için. Bakın ne kadar tuvalete küçük ihtiyacınız için gidersiniz. Açtı al. Arpa suyu içeriz biz ama bire değil. Arpayı kaynatırız, suyunu içeriz. Bireden daha fazla oluyor. Ama bire niye fazla idrar ediyor? Çünkü çok içiyorsun. Karnın sarhoş oluyor, miden. Anlamıyorsun. 5-6 şişe içiyorsun. Bu sefer fazla idrarın çıkıyor. Ama normal arpa suyu içsen, normal su içsen ne olur? İdrarın yine çıkar elhamdülillah. Onun için arpa suyu içmek güzeldir. Eğer şeyi yokuysa, alkolü yokuysa içilebilir. Bir mahsuru yoktur inşallah.
Yedinci soru hocam. Alkol katkılı ilaç kullanmak caiz midir?
Evet, alkol katkılı ilaç. Buna da alimler güncel bir şeydir bu da. Alimler çok zarurette eğer o alkol zarar vermiyorsa, yani aklı başından gidermiyorsa, Bir mahsur yoktur demişler. Çünkü alkol ilacın içinde azınlık kalmıştır. Çok azınlık kalmıştır. Alternatifi de yokuysa bir mahsur yoktur. Böyle ilaçlar da elhamdülillah çok azdır. Çok azdır. Özellikle bazı şuruplar var. Öksürükte şeyde kullanırlar onu, bronşit olanlar filan. Onların içinde bir nispe alkol var. Onu da bugün de reçete olmadan eczanede satmıyorlar. Çünkü onu bazen tinerciler, alkolcular alkol bulamadı. Ondan 5-6 şişe içiyorlar. Kendilerine göre kafa buluyorlar. Ama o zaruratta eğer alternatifi yokuysa, azaldığında kafaya etkilemiyorsa, ilaç ise de aklı selim tabipler, hakimler bu doğrudur demişseler onun bir mahsuru yoktur. O ilacın bir mahsuru yoktur. Ama ilacı aldın, alkolü çoktur. Anlatabildim mi? Alternatifi de var. İnsan aklını gideriyor. Evet, almamak yerine göre haramdır. Yerine göre mekruhtur. Onu bilmek lazım. İlacın şeyine göre bakmak lazım. Ama biz dediğimiz elimizde olan mevcut ilaç bildiğimiz kadarıyla bir mahsuru yoktur inşallah. Evet.
Diğer soru hocam, üzümü şarap fabrikasında satmak caiz midir?
Ha. Caiz mi? Aferin. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içkiyi 10 taneyi içkiyle lanetlemiş. Alanı, satanı, ulaştıranı, yardım edeni, her ne katkıda bulunanı içkide haramdır. Sen üzümü alkol fabrikasına şarap yapıyorlar diye satsan haramdır, caiz değil. Çünkü vesile oldun. Aynen bu faiz de öyledir. Faiz bankası haramdır. Ama ben paramı bankaya koyuyorum çarsız. Böyle cari hesap. Haramdır. Adam senin paranla bedavadan para kazanıyor, haramda çalıştırıyor. Sen de onun ekmeğine yak sürüyorsun. Bu da aynen onun gibidir. Onun için üzüm olsun, alkol fabrikalarına ne orada çalışmak, ne yakından ne uzaktan bir katkın olmak nedir ona? Haramdır. Hiçbir şekilde ortak olmaman lazım. Satması haramdır, alması haramdır. Baban sana dese bana alkol al, almazsın. Haramdır.
Vesile oluyorsun. Bu türlü meseleler apaçık dinde bellidir. Hiç kimse kendisine bir şey çıkartmasın burada. Siyah beyaz meselelerdir bunlar. Renk tonu yoktur burada. Evet. Ama baban dese sana git alkol al benim için, almam lan haramdır filan diyemezsin. Of diyemezsin ona. Velev ki alkol içiyorsa. Ama ne dersin? Tatlı bir dilden alamam. Kusura bakma baba. Getir ayağını öpeyim. Başka şey söylemene, bunu söylememene. Sabahtan akşama kadar hizmet edeyim sana. Vesaire. Tatlı dilden of demeden itiraz edersin. Çünkü ayette diyor onlara uyma. Müşrik iseler. Ama of deme onlara. Baba, ana hakkı böyledir. Evet.
Diğer soru hocam, alkolik birinin kanı alınır mı?
Hayda, nereden getirirsin bu soruları? <laughs> Evet, alkolik birinin kanı alınır. Bir mahsuru yoktur. Çünkü kan, alkol kana geçse de o kan insanın kanına gelse de doktorlar diyorlar etkilemiyor onu. Yani ben bir alkolün kanını aldım. O kanından dolayı ben de alkolik olmam. Ama almamak daha evledir tabi. Daha evledir. Ama sen geldin. Kan ihtiyacın var. Kızılay'dan sana kan getirdiler. 10 tane şey ne diyorlar? He?
Tüp.
Önü de. Tüp önü de getirdiler. Mecbursun sen kan kaybında. O konuda bir zaruret sayılıyor. Yani kan yoktur o arada bir alkolünün kanları zarurettir. Bilmiyorduğun zamanda. Ama elinde tercih var ise tabi alkollünün tercih etmeriz kanını. Zarurette bir mahsuru yoktur. Zaruretler de nedir? Bilmediğin yerden geliyor. Kan hazinesinden geliyor. Orada bilmiyorsun. Yani zarurette başka yokuysa eğer var ise tercih etmemek daha evledir. Evet.
Diğer soru hocam, sarhoşken ölenin cenaze namazı kılınır mı?
Evet, eğer sarhoşken ölmüş, içki üzerinde yani zıkkım içerken ruhunu vermişse bile eğer kafir değilse namazı kılınır.
Sadece Müslümanın, kafirin namazı kılınmaz. Madem İslam dairesinde ölmüşse ne kadar asiyse namazı kılınır. Ama kim namazını kılmaz alimler diyorlar? İslam büyük alimleri ibret olsun diye kendinden sonrakine namazını kılmazlar. Mesela <clears throat> her zaman mesela filan camide büyük bir alim var. O cenaze kıldırıyor. Her çeşit bu alim kıldırsa ne güzeldir. Salih bir insandır, büyük alimdir. Bizim de ölümümüzü bu kıldırsın. O alime getirdiler ayyaşı, yani başka bir günah işleyeni. O alim dedi ben bu adamın namazını kıldırmayayım. Bu adam çok günahkardır, isyankardır. Başka bir tane gelsin, müezzin yan başka bir hoca kıldırsın. Orada ne yapar? Bir soru işareti yaratır. Kimin kafasında? O insanların kafasında. Bu hoca niye, bu büyük alim, ehli takva niye kıldırmadı namazını? Demek ki bu bir şey var, ayıbı var. O canlılar, hayatta kalanlar akılları var ise o olaydan fayda görürler. O eksiklikleri kendilerinde giderirler. Onun için alimler diyorlar, büyük alimler davet babından vurgulu olsun diye kılmayabilirler. Ama muhakkak farz-ı ayn'dir. Toplumun üzerine bir tane onun namazını kıldırması lazım. Madem Müslümandır, İslam dairesinden çıkmamış. Evet. Katilin de namazı kılınır. Zaninin de namazı kılınır. Kılınır. Eğer İslam dairesinden çıkmamış. Evet.
Diğer bir soru hocam. İçki bardaklarından su içmek caiz midir?
Evet dedik içki necis değil. Onun için içki bardağında su içilir. Ama yakarsın onu. İçkinin izi kalmadan tam temiz yakarsın. Ondan sonra kullanabilirsin onu. Buraya kadar bir mahsur yoktur. Ama mahsur nerededir? İçkinin özel bardakları var. Yani normal bizim su bardaklarına benzemiyor. Normal şerbet bardaklarına, meyve suyu bardaklarına benzemiyor. Özel şekilleri var. O bardaklarda su içmek mekruhtur alimler dediler. Çünkü şüphettir. Karşıda gören sana aa bu içki mi içiyor diyorlar.
Anlatabildim mi? Onun için mekruhtur. Ondan dolayı bizim Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız bazen şeylere katılıyorlar içkili. Devlet başkanları geliyor. Onlar o bardaklara aslında su koymuşlar. İçki değil. Mecbur kalıyorlar protokol gereği kaldırıyorlar. İnsanlar da resimlerde ne diyorlar? Al budur sizin başbakanınız Müslüman olarak Cumhurbaşkanınız bak içki içiyorlar. Gördük mü? Mekruh olması ne kadar doğrudur. Şüphet uyandırıyor. Ondan dolayı bu şüphetlerden uzak duracağız. İçkiye has olan bardakları bir Müslüman ne evinde bulundurur ne de onda su içer, millet aa bu içki mi içti acaba uzaktan desin. Yani sen insanlara sebep oluyorsun. Hem seni günahkar ederler hem senin yüzünden günah kazanırlar. Aynen bir bayan gibi. Müslüman bir kadın bir zinetini çıkartsa, yandar bir elbise girse he, ne yapar? Hem kendisini günahkar eder hem de karşıdaki insanları günahkar eder. Onlar buna bakarlar. Nazardan günah olurlar. Onların da günahlarını aynen bu zavallı kadın kazanır. Çünkü sebep oldu. Evet, bu türlü sebep vesilelerinden uzak durmamız lazım. Evet.